Orta Asya ülkelerinde de koronavirüs kaynaklı can kaybı artıyor. Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da denetimler sıkılaştırıldı.
Azerbaycan'da son yirmi dört saatte bin on beş yeni vaka tespit edildi. Bu salgının başlangıcından bu yana kaydedilen en yüksek günlük vaka. Son bir günde dört yüz seksen üç hasta iyileşti, dokuz kişi hayatını kaybetti. Ülkede bugüne kadar elli üç bin yüz elli vaka görüldü. kırk iki bin beş yüz on altı hasta sağlığına kavuştu, yedi yüz sekiz kişi ise hayatını kaybetti. Salgınla mücadele etmekte zorlanan bir diğer ülke Kazakistan. bir Kasım'dan itibaren Doğu Kazakistan bölgesinde kontrol noktaları kurulacak. Kazakistan'a gelen ve oturma izni olan vatandaşlar negatif sonuçlu P C R testi olmadığı durumda yedi gün karantinaya alınacak. Ülkedeki Covid on dokuz tablosuna gelince, Kazakistan'da son yirmi dört saatte iki yüz altmış sekiz kişide Covid on dokuz tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı yüz on bir bin yüz ona yükseldi. Son bir günde yüz yetmiş altı kişi Covid on dokuzdan iyileşerek taburcu edildi. Sağlığına kavuşanların toplam sayısı yüz altı bin elli dokuza ulaştı. Bugüne kadar Covid on dokuz nedeniyle bin sekiz yüz yirmi beş kişi hayatını kaybetti. Özbekistan'da eczanelere ceza yağdı. Fahiş fiyattan ilaç sattığı tespit edilen eczanelere para cezası verildi. Yapılan denetimlerde kuralları ihlal ettiği tespit edilen yirmi sekiz eczane için dava açıldı. Ülkede son yirmi dört saatte iki yüz yetmiş altı kişinin testi pozitif çıktı. Toplam vaka sayısı altmış altı bin üç yüz on üçe yükseldi. Özbekistan'da toplam beş yüz elli sekiz kişi koronavirüse yenik düştü. altmış üç bin dört yüz kırk altı kişi ise sağlığına kavuştu. Kırgızistan'da son yirmi dört saatte beş yüz yirmi iki kişide Covid on dokuz tespit edildi. Toplam vaka sayısı elli yedi bin yedi yüz doksan sekize yükseldi. Son bir günde dört yüz altmış kişi Covid on dokuzdan iyileşti. Sağlığına kavuşanların sayısı kırk dokuz bin doksan yediye ulaştı. üç bin dört yüz kırk dört kişi hastanede, üç bin beş yüz seksen kişinin de ayakta tedavisi sürüyor. Ülkede Covid on dokuz kaynaklı ölüm sayısı bin yüz otuz dokuz oldu.